Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband e, Anadolu bin üç yüz yirmi modunun ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu nasıl bir mod? E, bin üç yüz yirmi tarihinde geçen, zaten adından da anlaşılacağı üzere Anadolu bin üç yüz yirmi tarihinde geçen bir mod arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Gerçi birkaç eksiklikleri var tabi. Onları oyun içinde belirteceğim. Ama onun dışında arkadaşlar gerçekten çok ım, beklediğim, yani çok güzel bir modmuş. Ben beğendim. En azından şeysinde öyle yazıyor. Bu ön izlemeler var ya. Başkaları girip anlatıyor incelemelerde falan. Yani öyle de güzel bir şey. Birkaç tane bug var arkadaşlar. Onları hemen anlatayım burada. Ee, labirentin, e, şeyde labirent diye bir görev varmış. Bu görevin arkadaşlar son kısmında bir bug varmış. Ee, bunu öğrendim. Ondan sonra cellatlarda bug varmış. Bir de bir şey daha vardı ama hatırlayamadım. Yani iki tane daha vardı aslında. Ya iki ya bir olması lazım. Neyse. Oyun içinde zaten çıkar. Arkadaşlar bunun inşallah şimdiye kadarki şey serilerimizin en uzunu olmasını umut ediyorum. Çünkü hani bu, bu seriyi gerçekten çekmek istiyorum ve hani on, onuncu bölümde de sıkılacağım bir bölüm olmasını istemiyorum. Yani seri olmasını istemiyorum. Bundan dolayı arkadaşlar oyuna biraz daha heyecan katması açısından arkadaşlar artık ne para hilesi ne de başka bir hile. Hiçbir hile kullanmayacağım arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ben ışınlanma yahut onun gibi değişik hileler kullanırdım. Oo güzel. Din seçeneği gelmiş. Ama bu arada arkadaşlar şeyi de aklıma geldi. Ee, normal bir insan olalım da. Şurada neymiş? Kerpeşin ormanına gezen bir tüccarın oğlu olarak dünyaya geldin. Ailen çoğundan daha zengin olsa ve senin olabildiğince eğitseler de yoldaş, yolda arkadaş edinecek pek az zamanı oldu ve zamanın çoğunu birilerine bir şeyler satarak geçirdi. Sen çocukken hangi soydan geldiğini öğrendin. Sen tabi gerçeği yansıtması açısından kayıp oyun veriyorsun. Bu seçenekler aynıymış. Tamam. Bir derebeyi silahtarı. Silahtar olalım. Dur dur geri döndü. Neyse, derebeyi silahtarı olalım. Kişisel intikam. Bunlar da aynı galiba diyecektim ki. Diyecektim ki. Ama demedim. Oho. Bu seçenek güzel. Bu seçenek güzel. Çok güzel. Onu seçeceğiz tabii ki. Hadi şey, ha, şimdi. Arkadaşlar şunları ben hemen vereyim.
Ee, hangisine geldi yani şey hangi o kanan son bug'ında ne olduğu aklıma geldi. Oyuna girerken arkadaşlar bir takılma yaşıyorsunuz yani o yükleniyor kısmı var ya, oyun yükleniyor kısmı. O kısımda arkadaşlar e, aşırı derecede bir takılma yaşıyorsunuz. Sebebini gerçekten bilmiyorum. Silah ustasına bir tane var. Kalkana bir tane var. Atletizme bir tane var. Atlı okçuluğa gerek yok. Yağma. Yağma yapacağız. Bizans'ta falan yağma yapacağız. Çünkü gerek yani lazım, şart. Envanter yönetimi. Envanter yönetimi olsun. Daha çok şey alabilirim. Tek elli silahlarla gelişmeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar tek elli silahlar hani vurması daha kolay. Konyalı Hasan standartımız. Haritayı biraz incelemek istiyorum önce. Ha, daha tabii karakter yapacağız. Şu bir önceki güzeldi. Saç rengini simsiyah yapıp. Çok güzel. Yanlış oldu bir dakika. Şöyle. Standart bizim her zaman yaptığımız tipi yapacağım. Hoşuma gidiyor bu tip ya. Bakın ama yakışıklı olmuyor şimdi ya. Şunun tipi yani şimdi güzel olmadı mı yani? Yolumun düştüğü yere git. Şimdi şu. Ne? Sen Kahire'ye giderken seni bir adam son anda gebermekten kurtarıyor. Ha biz kurtulmuyor muyuz? Yok biz kurtuluyoruz. Ha adam orada işte. Çek şunu. Vur şunu. Niye hasar almadı? Bir daha çek. Hocam bu adam niye üstümüze koşmuyor? Neyse kılıçla vuralım o zaman. Herhalde denk getiremiyoruz. Tüccar mı? Adam nerede? Ha kurtarıyor derken ha adam bizi kurtardı. Eyvallah. Evet iyiyim sayenizde efendim. Bir arzunuz var mıdır? O konuşmalar falan değişmiş. Nedir o isteğiniz? Kız Adası etinde yedi asırdır alemden bana miras kalan antika kadife falan filan. Görevi kabul edelim hocam. Tamam o zaman diyor. Deli Gorgi ile konuşacakmışım. Ee, geri dön tamam. Güzel. Oo, no, ne çok şehir var lan. Kim bunlar? Aydınoğulları. Bunlar kim? Gelmeyen. Bunlar da şey Karisoğulları olsa gerek. Değil mi? Karasoğulları. Osmanlı. Bizans mı? Bir dakika oğlum, burada bir yanlışlık var. Osmanlı zaten Bursa civarında kurulmadı mı? Ben mi yanlış biliyorum?
Ya şu civarda kurulmadı mı zaten? Bu kadar içeri göç, yani şey, içeriye doğru değildi Osmanlı. Osmanlı kurulduğunda şöyleydi ama bin üç yüz yirmide mi kuruldu şimdi Osmanlı? O da var. bin üç yüz yirmide kurulmadı. Demek ki orada bizim bilmediğimiz bir şeyler geçmiş. Karamanoğulları, bunlar Candaroğulları, Kimlik Osmanlı Beyliği, Osmanlı Beyliği, Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı. Tamam. Güzel. Çok güzel. Kara, çok güzel. Müthiş. Ne? Güzel ya. Güzel güzel. Tamam. Bunlar kim? Bunlar Ramazanoğulları. Tamam. Buradakiler Türk beylikleri. Bunlar Memlük Sultanlığı. Bunlar kim? Celayir Devleti. Bunlar tarafsız. Eretna Beyliği tamam. Ya da devlet artık ne dersen de İlhanlılar tamam. Moğollar nerede? İmerte. İmerte ne bilmiyorum. Yani ilk defa duyuyorum. Altın Ordu. Oo, Altın Ordu varsa Ruslar da vardır. Bakayım. Vallahi var. <laughs> Oho, Kiev Kinezi. Oh, siz benden çok çekeceksiniz lan. Siz var ya, siz bak şu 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 topraklar var ya. Yiyeceğim onu. İşgal ede ede bir hal olacağım ben. <laughs> Siz benden çok çekeceksiniz lan. Bunlar kim? Moğollar. Bunu, bu oyunu var ya, harita bilgisini bir sorgulamaya başladım şu. Oğlum Moğolların burada ne işi var lan? Ya belki öyledir bin üç yüz yirmi tarihinde de. Ne bileyim bir garipsedim yani. Lan bunlar kim? Bulgarlar. Oha. Bulgarlar da hayvan gibiymiş. Bunlar kim? Macarlar. Bu- Bunlar kim? Arnavutluk. Bunlar kim? Venedik. Venedik. Oo, Venedik de var. Güzel. Ee, Mora Despotluğu. Vay yavrum vay. Bu kim peki? Bunlar da Venedik. Aman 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 aman. Yalnız ben olsam arkadaşlar yani, yani bir şeyler daha yapacak olsam şuraya, tamam mı? Şuralara. Sonra şu İtalya'ya, şöyle Avrupa'yı tamamen doldurmayı tercih ederdim yani. Ya bence daha mantıklı olurdu. Her neyse şimdi o zaman biz bir şu görevi yapmak için neydi? Epese, ha, şurası işte. Şuraya gidelim. Of ne kastı lan. Gönüllü topla, gönüllü lazım olacak ileride. Yani şimdi hiç yoldayken çapulculara falan denk gelmek istemem yani. Deli Gorgi. Deli... Aa şu. Şu şu şu. Bu adam yolun ortasında küt diye bekliyor. Ben gelsem çarpsam şimdi hoş mu olur? Sen de kimsin bre terbiyesiz? Niye gelirsin yanıma? Ben Konyalı Hasan. Ee, beni buraya Kıbrıs keşişi yolladı. Keşiş miymiş lan o adam? Daha iyi birisi diye düşünmüştüm. Neymiş konuşacağını söyle. Kıbrıs keşişi. Evet, kabul ediyorum. Geri gel.
Grup dedik. Tamam, grup diyorum. Notlar. Labirent için ne labirent? Ha, tamam. Labirent için asker topla on beş günüm var. Kaç kişi toplayacakmışız? Gorgi tarafından verildi diyor. Bu görevi bitirmek için. Tamam da kaç kişi toplayacağız? Herhalde belli bir miktar yok. Anladığım kadarıyla yani. Neyse biz bir şöyle bir on beş yirmi kişi falan toplayalım o zaman. Kaç paramız var bu arada? Ona bir bakalım. üç yüz liramız var. Yalnız benim ben neredeyim şu an? E P S nerede? E P S, E P S artık neyse. Ha, şurası. Tamam. Eskişehir'e gel. Eskişehir'den bir pazarda, erzakta bolca bir erzak alalım. Bolca anca bu kadar oluyor tabii. Tamam. Şehirden ayrıldı hocam. Şey topladığımıza göre şimdi buralarda bir dolanacağız biraz. Şöyle bir lord bulacağız. Lord'dan görev alacağız arkadaşlar. Sen kimsin hocam? Kimden kaçıyor bir dakika. Burada birinden kaçıyordu bir dakika. Gel hocam. Ger Germiya ne kim kim bu? Hizmetinizdeyim. Ha, Candaroğulları. Alt, ama sen şimdi beni böyle ezersen biz seninle bozuşuruz ya. Alt tabakadan biri olabilirsin ama benim her zaman benim için savaşacak iyi adamlara ihtiyacım var abi. Aa, adamların şeysiymiş lan bu. Benim için göreviniz var mı? Yok, kusura bakma, o bana lazım. Bir sorun var. Savaş nasıl gidiyor? Peki. Kimseyle savaşta değilsin. Peki o zaman. Tüh. Adamda bir görev olaydı iyiydi ya. on beş günde çok az bir abi. Bir görevi bitirmek için yani. Şuradan şuraya gittim diyene kadar on beş gün oluyor zaten. Yani burada hiç Lord bulamadım ben. Şurada Lord var mı? Şehzade Orhan. Oo. Peki. Kaleye giriş talep et. Derebey'in kabul salonuna git. Oo, Lord'un kabul salonu değil de Derebey'in kabul salonu. Güzel. Bu arada askerlere sohbet eklenmiş diye duymuştum. Anlaşılan eklenmemiş. Ya da ben yanlış okudum. Ee, Orhan, hizmetinizdeyim. Benim için bir göreviniz var mı? Çok güzel. Afama köyü. Lord olduğumu biliyorsun herhalde. Ha, vergi toplayacakmışız. Tamam, çok güzel. Ben severim böyle görevleri. Her ne kadar oranın halkıyla, e, ilişkim düşse de gerçekten çok karlı bir iş yani. Hah, Afama şurası işte. Gerçekten çok karlı bir iş arkadaşlar. Neden karlı bir iş? Yani nedeni yok. Şimdi çok ciddi ciddi hem de çok karlı bir iş. Neden? Ya arkadaşlar şimdi yedi bin lira mesela topluyorsunuz. Hemen şuradan bir önce gönüllümüzü alalım.
Orhan Bey için vergi topla. Mesela yedi bin dinar topladık diyelim. Adam diyor ki beş binini bana ver, gerisi senin olsun diyor. Görmezden gelip devam et. beş bin bana ver, gerisi senin olsun diyor adam yani. Bundan daha güzel bir şey yok da. Ha. Bir an var ya şey savaş çıktı zannettim. Ha şu ineği kaybetmeyin lan. Ama o ineği kaybetmeyin, keser satarız onun etini. Bunlar Prensliği tarafından esir alındı diyor. Neyse biz bir şöyle bir etrafa bakalım ya. Edirne şeyi. Ee, Mısır'ın da yalnız bilgisayar neden bu kadar kasıyor? Ha, Kıbrıs Krallığı Bizans İmparatorluğu'na savaş mı açtı? Kıbrıs Krallığı kim oğlum? Kıbrıs'ta bir krallık yok ki. Var mı? Var galiba. E, üç bin mi yani? Hayır, evet. E, kötü oldu ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi Koyunhisar'da mıydı bu adam? Bakalım Afyon köyündeki vergiyi topladım diyor. Şehzade orada. Orhan. Oradan değil Orhan. Tamam mı hocam? Ha, Koyunhisar'da tamam. Kim bu? Karısoğulları. Gel hocam ben sana yardıma girerim burada gel. Düşmana karşı hücum başlat. Ya ne olacak Allah aşkınıza ya. Adamların hayvan gibi ordusu var zaten. Ben gider tek başıma da doğrarım onları. Ha şuradaki ağaçları şey zannettim ya. Çapulcu zannettim. Ve göz yanılması işte. Hadi be hocam. Baba. Hadi Bastrum. Parçala Behçet hadi. Senin adını yalnız ben değiştirebiliyorsam değiştireceğim. Behçet koyacağım senin adını. Hoşuma gidiyor. Ay. Ben gelene kadar. Hadi. Aha, bitti bu savaş. Siz, siz gelene kadar o atlıları toplayıp gelene kadar ben dağıttım hocam ortalığı. Hop. Yardımın için teşekkürler. Daha önce tanışmadım. Tanıştığıma sevindim. Konyalı ben Küfür Gazi. Yani yardımın için teşekkür ederim. Umarım ileride tekrar karşılaşırız. Karşılaşırız inşallah ya. Ne var? Bunu al. Şunu da şöyle al. Neyse dursun da belki lazım olur.
Tamam, şimdi geri dön. Ee, Koyunhisar gel hocam. Kapıya yaklaş. Giriş talep et. Derebeyin kabul salonuna gidelim hemen. Saçlarımız savrulmuyor mu hala ya? Şu saçların savrulmasını çok isterdim. Evet. Bana verdiğiniz görev hakkında hocam. Parayı topladım. Bu da yedi yüz lira ediyor. Eğer bana geri kalanı senin olabilir. Benim için bir göreviniz var mı? Üzgünüm, onu veremem. Allah Allah. Herkes de bahis istiyor ya. Hizmetinizdeyim efendim. Şehzade Orhan'ın karısıymış. İyi niyetinizi kazanmak istiyorum. Bir şey yapabilir miyim? Allah Allah. Hepsi, hepsinde de aynı trip var. Sizi yeterince tanımıyorum. Ha yardım etsen ölür mü? Belki iyi bir şeye vesile olacağım. Ama yok. Heh, şimdi. Ne var? Gel. Gelecek mi? Zamanın doldu serseri. Bu bir hataydı. Şimdi ölümün uzun, uzun ve acı dolu hale getirmem gerekecek. Bak ya. Bir de atar yap ya. Herkes beni izlesin hocam. Baba. Bir dakika. Şunu kapat lan. Ya F P S açtım yanlışlıkla. Heh, tamam. Ya nereye gidiyorsunuz? Geri gelin. Of. Beyler beni izleyin. Tamam mı? Ya. Of. Bir dakika ya. Herkes hücumda ya. Hücumda ya. Olmayacak böyle. Ben onun kısa yollarını sonra tekrar ayarlarım. Nerede bu adamlar? Çok farklı bir yerdeler. Ama tabii ki denk gelmedi yani. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Oba. Aha, ana, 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 ana. Gel. Gel. Puştu. Seni, seni çok pis. Seni çok, seni de çok pis. Oğlum gel şuraya, gel, gel, gel. Oba. Ulan. Bir dakika. Dur, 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 dur. İn şuradan. Ana. Can, ana. Lan. Lan oğlum seni boğarım lan. Sen kimsin oğlum? Sen yeter lan evladım. Ah. Ne? Ne oldu? Abi. Ay, ay. Oğlum. Vallahi palayı kafana geçiririm ya. Böyle balta malta dinlendim vallahi palayı kafana geçiririm diyeceğim de. Onlar beni burada ezecekler yani. Ana basturu yemişler. Balta bir.
Adamım gel buraya. Baltayı kafana indirmeye geliyorum gel. Ölmüş zaten. Yeter tamam. Sevincinizi sonra yaşayın. Sırası değil şimdi. Şunları geliştir. Bahis yaralı diyor. Oo çok güzel. Savurma. Şunu ver. Hız doksan bir. doksan altı. Neyse. Şimdi hocam yirmi beş, sekiz. Şunu al. Bunu da koy. on altı, on dört, on üç. Bunu al. Ee, ok. Yay varsa alırım. Ya bunların hepsini alacağım da şimdi kullanabileceklerimi hani şey yapayım diye. Çatlak yay diye. Hocam valla onunla da var ya isabet ettirmek bir zor bir zor yani. Sen şuna hepsini ver ya. Ya sonra bunlar satar, yenisini yerine en iyisini alırım. Güzel. Çok güzel. İkinci seviye olduk. Güzel. Karakterimize ne verelim? Bir karizma daha verelim o zaman. Esir yönetimine verelim. Ve tekrar tekerli silahlarda gelişelim. Sonra, sonra, sonra yeterince adam topladık herhalde ya. Toplamadık mı daha yeterince? Gidelim. Ha gel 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 gel. Nek gel. Hayvanları avla. Anam. Yok artık. Bir de saldırırlarsa yani. Ana. Lan vuramadım. Ha, vurdum. Bir daha. Hadi bakayım. Oha ya yeter. Ölüm. Ha helal. Helal bana. Tabii ben yine elimi yüzüme bulaştırdım. O ayrı bir şey. Gel buraya. Bizim Alpler nerede ya? Hadi bakayım bir daha. Ulan yeter. Öl. Yalnız bu domuz gibi bir şey herhalde. Öldürüyorum. At sesi çıkıyor. O niye? Aa, şeye bastığımız zaman. Aa orada. Bu şey var ya, neydi o? Backspace var ya. Backspace'e bastığımız zaman harita açılmıyor burada. Bak, o kötü olmuş işte. Harita açılsaydı güzel olurdu. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Aha da öldü. Müthiş. Tam bitmedi mi oğlum daha?
Üç tane mi yani? Bu mudur? Bu kadar acı çektim lan ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve serinin gidişatını belirlemek için yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki e, ileride derebey olduğum zaman hangi e, beyliğin derebeyi olacağımı siz karar vereceksiniz. Bu arada arkadaşlar neden şu an ekran burada masa üstünde onu hemen açıklayayım. Orada ayıyı avla dedikten sonra, yani o ayı avla kısmı geldi. Ben ondan sonra üç tane daha ayı var zannettim. Tekrar avlaya tıkladım ve bilgisayar kilitlendi. Başlatmak, yeniden başlatmak zorunda kaldım falan. O kısımları çekmemiş. Tabi o sırada ben giriş falan yaptım, çıkış falan yaptım. O kısımlar falan çekmemiş maalesef. O yüzden videoyu şu an böyle bitiriyorum arkadaşlar. Ee, toleransınız için e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.